Merhaba arkadaşlar, şimdi size çok güzel bir ilizyon numarası yapacağım. Ama ilk önce bana bir deste kart lazım. Oyun kartları. Nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Dolapta yoktu. Ee, sanırım hatırladım. Ee, <coughs> işte burada. Evet. Şimdi e, kartlarım buradaymış. Ağzım, bazen ağzımda saklarım. Yutarım. Çünkü annem saklıyor kartları. Oynamamı istemiyor. Kumar diyor. Şimdi geçelim numaramıza. Masayı biraz yaklaştırıyorum. İşte böyle. Sonra desteden bir tane kart seçiyorum. sekiz. Siyah sekiz. Şimdi kartın arkasını, önünü gösteriyorum şu şekilde. Sonra ben bu siyah sekizi alıp masaya koyuyorum bu şekilde. Şu siyah sekiz. Siyah sekiz. Şimdi desteden bir kart daha seçiyorum. Bu da siyah dokuz. Siyah dokuz. Arkasını, sağını solunu gösteriyorum. Ben bu siyah dokuzu da alıyorum. Bunu da masaya koyuyorum. Ee, şimdi bu siyah dokuz, bu da siyah sekiz. Şimdi, şimdi ben bu kartları açacağım. Açıyorum. Elimde hiçbir şey yok. Açıyorum. Açtım ve ikisi de as oldu. Kırmızı as. Bakın başka kart yok. İşte bu kadar.